Sebahat Tuncel merhaba. Sebahat Tuncel merhaba, beni duyabiliyor musunuz?
Burası kalabalık bir yer değil ama.
Evet, şu an duyabiliyor musunuz acaba?
Evet, duyuyorum.
Merhaba, Banu Güven ben, Sebahat Tuncel. Şu an neredesiniz? Ben de tam bunu soracağım ve nasıl gidiyor bu yürüyüş?
Ee, şu an e, İdil Belediye'mize geldik. Biliyorsunuz bugün e, sabahtan itibaren e, Cizre'ye gelmek için e, e, yoğun bir çaba içerisindeyiz. E, ne yazık ki Midyat girişinde e, barikatlar kuruldu e, ve Cizre'ye e, gelişimiz engellendi. E, H D P eş genel başkanımız Sayın Selahattin Demirtaş, bakanlarımız, milletvekillerimiz, D P K eş başkanları ve H D K eş başkanlarından oluşan bir heyet olmasına rağmen e, bu heyet e, engellendi. Yani e, kesinlikle Cizre'ye girişimize izin vermeyeceklerini söylediler. İlk şeyde e, yürüyerek, iki üç barikat yürüyerek e, açsak da dördüncü barikatı e, bu da engellendi. Yürüyüşümüze de izin verilmeyeceği söylendi. Ama şunu da şunu ifade etmek istiyorum. Gerçekten yol güzergahı boyunca halkımızın çok büyük bir desteğiyle karşılaştık. E, biz yürüyüşe geçtik ama belli yürü, yolun belli bir kesimi takdir edersiniz ki doksan kilometre. Hepsini yürüyerek bir günde geçmek çok zor. Halkımız kendi araçlarıyla bizleri e, iki barikatlara e, taşıdı. Her bir barikat sonrası halkın araçlarıyla diğer bir barikata kadar geldik. En son e, barikatta da e, tamamen engellediler. Yürüyüşümüze de izin vermeyeceklerini ifade ettiler. E, bu defa da köy yollarından e, dolanarak, yani yine halkın desteğiyle onlar e, yöreyi çok daha iyi bildikleri için şimdi İdil'e ulaştık. Şu an İdil Belediye'mizdeyiz. Halkın çok büyük bir moral ve coşkusu oldu e, ortada. E, şu an sesleri duyuyorsunuz sanırım.
Peki ben şunu sorabilir miyim?
E, ve e,
Vekiller var orada ee, ve zaman zaman e, barikat kuran, e, bu yürüyüşe izin vermek istemeyen güvenlik yetkilileri, amirleriyle de konuşuyorlar. Ne deniyor e, onlara?
evet. Ya, ya bu konuda e, Başbakanlığa kadar aslında görüşme yaptı bakanlarımız. E, bu şeye e, izin verilmesi bizim e, gidip grubumuzu Cizre'de yapacağımız Cizre'deki e, bu e, altı gündür e, sokağa çıkma e, yasağı nedeniyle ortaya çıkan e, durumu e, ortadan kaldırmak, oradaki insanların hem sağlık hizmetine ulaşması, cenazelerini rahatça gömebilmesi ve gerçekten insan koşullarda yaşayabilmesinin koşullarını sağlamak açısından bunu yapmak istediklerini ama bu konuda kesin karar olduğu zaten uzun süre valilik e, telefonlara bile çıkmadı ki bu durumlarda biliyorsunuz valiler ya telefona çıkmaz ya işleri vardır, başka toplantıları.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha sonra bakanlarımız bakanlık üzerinden görüştüklerinde İçişleri Bakanlığı'nın kesinlikle buna izin vermeyeceklerini, Cizre'deki mevcut e, durum konusunda e, e, bu duruma e, oradaki e, politikalarına devam edeceklerini e, ifade ettiler.
Hı hı. Peki. Hı hı. Hı hı.
Bunun karşısında bizim yaklaşımımız e, halkımızın yanlış, yalnız olmadığını, e, Cizre'de direnen halkın sadece Cizre halkı için değil, aslında oradaki Türkiye'deki bütün halklar açısından bir e, direnişin olduğunu, dolayısıyla bizim e, onların yanında olmamız gerektiğini, eğer araçlarla izin verilmiyorsa yürüyerek geçeceğimizi e, ifade ettik ve e, yürüyerek geldik.
Evet. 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 Peki.
İdil'deyiz şu an.
Peki kaçta varırsınız gibi düşünüyorsunuz?
Sabah da e,
Yani mola vererek gidiliyor, arada durduruluyorsunuz da.
evet.
Ama yani bir tahmininiz var mı? Tabii asıl Cizre'ye yaklaşıldığı zaman asıl problemler yaşanacak herhalde.
Evet. E, şimdi buradan Cizre'ye yirmi yirmi beş kilometre gibi kısa bir süre e, yani şey kaldı.
Hı hı.
Yarın sabah e, Cizre, yani bu, bu akşam büyük bir olasılıkla İdil'de kalacağız. E, çünkü hem koşullar hem de sabahtan beri e, insanlar e, yorgun, e, gerçekten e, havada sıcaktı.
Hı hı. Hı hı.
Sabah e, itibariyle e, yani koşulları da bilmiyoruz. Hani gece engellenir mi, nasıl olur, bunun şeyi üzerinden bir değerlendirme yapılacak.
Hı hı. Peki.
E, sabah Cizre'de olacağız diye e, umuyorum.
Peki.
Bir değişiklik e, olursa tabii bunu e, sizler de duymuş olursunuz.
Peki. Evet. Tabii ki son olarak şunu sormak istiyorum bir cümleyle. Nasıl bir katılım var buraya? Yani yo, çoğu e, kalabalık olduğunu görüyoruz ama e, şimdi vekiller var, siyasetçiler var e, ama bunun dışında halkın katılımı, yaş dağılımı, buna dair ne söylersiniz?
Hı hı. Yani, e, doğrusu biliyorsunuz halk buraya gelmek istedi. Onlar da gazlarla e, engellenmeye çalıştılar.
Hı hı.
Hatta biz İdil'e girdiğimizde heyetimizin olduğu halk kitlesi e, tarandı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani taciz atışında bulundular. Çok kolay e, değil ama ben buradaki önemli olan ruhun olduğunu düşünüyorum. Gerçekten Cizre'de e, direnen, yönü, yüzü Cizre'ye dönük olanlarda büyük bir moral ve coşku var.
Hı hı.
Yani bu direnişin e, bütün halklar açısından, bütün insanlık açısından bir direniş olduğuna dair büyük bir şey var ve A K P'ye çok büyük bir öfke var. Yani A K P'nin bu politikalarına çok büyük bir öfke var.
Evet. Evet.
Bunu hem sloganlarda hem duruşlarında hem söylemlerinde çok net olarak görüyorsunuz.
Hı hı. Peki.
Ee, eğer bu faşizan politikalarına devam ederse sanırım e, duyguda da çok ciddi bir e, kopuş yaşandığını söylemek e, yanlış olmaz.
Hı hı. Evet. Sebahat Tuncel, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Ben, ben teşekkür ediyorum. İyi yayınlar.
Yürüyüşle ilgili bu kafilenin içinde yer alanlardan H D K eş sözcüsü Sebahat Tuncel'le konuştuk ama